Hesap ederek, senin rızanı ümit ederek, senin evini, senin peygamberini ziyaret etmek üzere niyetlendiler. Ve gerekli hazırlıkları bitirdiler. Şu anda da bu kardeşlerimizi uğurlamak üzere toplandık, ellerimizi açtık. Ya İlahel Alemin, bu mübarek ziyafetten bizleri de nasipdar eyle. Bu hacca gidecek kardeşlerimizin sağ salim gidip gelmelerini, kazasız belasız olarak evlerine dönmelerini nasip eyle ya Rabbi. İbadetlerini dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. İbadetlerini bundan önceki günahlarının affına da vesile eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Kabe'ye, Ravza-i Mutahhara'ya tabii ki doyum olmaz. Buradaki kardeşlerimiz gittiği gibi gidemeyen kardeşlerimizi de en yakın, en yakın zamanda gitmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dualarımızı makbul eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Seyyiatımızı, kusurlarımızı da bağışla ya Rabbi. Bizlere birlik ve beraberlikler nasip eyle. Bu hayırlı cemaat ellerini açmışken bütün şehitlerimize de rahmet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme. Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu e, elimizi açarak yaptığımız duaları Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.